Maçta kırk dokuzuncu dakika.
Lan neredeyim lan ben?
Beşiktaş bir, Galatasaray bir.
Yukarı.
Sizlerle birlikte oynadığımız anlarda Beşiktaş net bir gol fırsatını değerlendiremedi.
Laboratuvarın farklı bir yerine düştüm.
Sağ kanattan Rashica'nın ortasında Joao Mario gelişine penaltı noktası yakınlarından vurdu.
Olamaz. Ne yapacağım ben? Yukarısı kapandı.
Kaleye karşılanmadan bir yerde ceza alanı içinde Joao
Laboratuvarın farklı bir yerine düştüysem gizemi çöküp çözüp buradan çıkmam lazım. Ay ay.
Gaziantep Konya maçlarını hatırlattı bugün Gaziantep harikası ikinci yarı başlangıcı bekleniyor.
Ne yapacağım ya? Tamam, benim buradaki sırrı çözüp buradan çıkmam lazım.
Maçın belli bir bölümünden sonra Galatasaray sağ
Lan zaten lanetlerin içindeydik. Daha da lanetli laboratuvara girdik.
vermiyor.
Deneyler burada yapılıyor. Ve o çirkin yaratıklar buradan oluşuyor. Buradaki bir yeri kapatırsam o yaratıkları durdurabilirim.
Eğer o
Tamam, laneti çözmem lazım. Şimdi etrafa bir bakalım.
ve maç böyle gidiyorsa çok istiyor dedim ama Morata'nın sahada kalması çok aşırı risk gibi geliyor bana.
Burada bir lamba var. Biraz daha ilerleyelim. Üç tane yastık.
Yani rotasyonu skorunu değiştirebilir ama Bünyamin Hoca'nın dediği gibi öyle bir maç oynanıyor ki şu an itibariyle ama Beşiktaş takımı biraz daha domine eder, pozisyonu bekleyeceğini söylüyor.
Başka bir tane kalem var. İşime yarayabilir. Şimdi bu kalemle ne yapabilirim acaba?
Svensson topu aldı yerden bir pas Svensson'dan ceza alanı çiziyor.
Belki bir işime yarar, cebime atıyorum.
Joao Mario'ya yeniden Rafa. Bir oyuncu yerde Beşiktaş'ta Muslera topu aldı Rafa Silva'nın ortaya Rashica'yı gösterdi.
Şuraya oturayım. Ne yapacağım ben ya?
Sakatlık yaşadığı için Muslera Rafa'yı bu sefer sağ tarafta görecek Svensson'la beraber.
Gerçekten çok yoruldum. Gerçekten acilen buradan kurtulmam lazım.
Yani oradaki Morata'nın defansif zaafını kullanıp bu sefer serbest gezen Rafa'dan, sola doğru eğilen Rafa'dan daha çok sağa evrilmesini bekliyorum ben ikinci yarı itibariyle. Morata çıkmazsa tabii ki. Devam ettiriyor.
Ay ay ay.
Svensson faul bekledi.
Ayna çok garipmiş.
Pozisyon elli bir elli birden utanayım.
Ay!
Bir belki başka pozisyon olacaktı ama Svensson'un çok açık açık yapamadığını düşünüyorum.
O, o, o nerede? O, o nerede?
Ne diyorsun hocam? Çizgi üzerinde mi pozisyon? Morata. Çizgi üzerinde pozisyon. Çizgi üzerinde. Ama bir penaltı çok ağır penaltı.
Kaçmam lazım.
Açıları var.
Oh! Gülme sesleri geliyor. Ay ay. Buraya kaçtım ya. Buraya kaçtım. Oradan bir şey mi geçti ya? Çok korkuyorum. O ne? O ne? O neydi? O neydi? Sallanıyor. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Burası çok korkutucu. Benim buradan gitmem lazım. Kaçmam lazım.
Burası çok karanlık. Çok korkuyorum. Işık açıldı. O ne? Işık kapandı. Ay, ışık açıldı. O şey ne? O çok korkutucu duruyor. Bembeyaz bir hayalet gibi. Bu ne? O, o, o yok oldu. O yok oldu. Şaka mı yapıyorsun? Şaka mı yapıyorsun? Nerede lan o? Nerede? Allah, çok korkuyorum. O se o ne? Işık kapandı. Allah. Allah. Ay, ışık kapandı. Ben artık ölecek gibiyim. Televizyon çalışıyor. Hayır, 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 hayır. Orada, orada, orada. Kaçma. Kaçmam lazım. Kaçtım, kaçtım. Geldi. Hayır. O, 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 o artık o yok. O, o öldü. Gerçekten de ondan kurtuldum. Bu bir şaka gibi. Düştü. Ben gidebilirim. Kapak açıldı. Tamam. Artık buradan kurtulma vakti. Asker buradan kaçar. Peki ya Pili Willy'nin ölü bedenine ne olacak? İzleyip görün. Ay fresh. Küçük bir sus. Olsun. Eş.